Kızmadın değil mi? Öp sen de.
Kızmadım ama devam edersen darılırım.
Darılma sakın. Bırakma beni.
Hadi Allah rahatlık versin. Hadi çocuğum hadi. Hadi kızım. Hadi canım benim. Hadi.
Hah, Meleğin kendi kızı olduğunu söyle istersen. O zaman arar bulur Lamia'yı.
Bana bak. Sakın. Sakın bunu aklına bile getirme.
Bilirse düşer peşine bulur. Vallahi bak.
Sakın dedim Makbule. Lamia bir duyarsa hayatta affetmez seni.
Nasıl duyacak? Sen söyleyeceksin değil mi? Biliyorsun yerini.
Saçmalama. Her sözden mana çıkarma.
Affedersin.
Hadi. Hadi. Hadi yat. Adam kaldı aşağıda.
Aman koş, ayıp olmasın.
Hadi tamam hadi.